Havaalanındayım. Buralardan gidiyorum. Müge artık bana giden yolda bir taş değil.
Akın?
İşine yaramaz. Çok istiyorsan peşime düş. Beni ara. Bakalım bulacak mısın? Hodri meydan. Müge'nin arabası. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Tövbeler olsun. Ne oluyor kız? Cinler periler gelmiş gibi.
Efendim Nare?
Gediz, hani sen bana Müge'nin arabasını verdin ya.
Ha.
İçinde Akın'ın telefonunu bulduk. Hala şarjı var. En fazla 2 gündür buradadır.
Akın Müge'nin arabasına mı binmiş? Ulan Müge. Kapat telefonu, Müge'yi konuşturacağım.
Sancar Bey aşağıda misafirhanede.
Müge! Müge! Nerede?
Kim nerede?
Akın. Akın nerede? Arabanda telefonunu bulduk, sakın yalan söyleyeyim deme.
Söylemem ben sana yerini. Kurtarırsın.
Ne?
Tutsağım o benim. Ben onu aç ve susuz bıraktım. Korumadım. Ceza verdim.
Kaç gündür aç susuz?
3 gün falan oldu.
Ya Müge, insanlar 3 günde susuzluktan ölür.
Biliyorum. Belki o zaman beni affedersin. Belki benden nefret etmezsin. Belki mutlu oluruz.
Benim güzel ablam. Canım ablam. Kurban oldum. Ben sana çok kızgındım. Çok. Ama bir an olsun senden nefret etmedim. Ama eğer birini öldürür, katil olursan, işte o zaman senden nefret ederim.
Banyoda.
Bir bıçak var. Sana inanamıyorum ya. Adam bir de bizim eve mi sakladı? Allah.
Banyoda. Az önce buradaydı. Kendi başına gidemez. Genel durumu çok kötüydü.
Kan.
Ben bir şey yapmadım.
Ha?
Ben bir şey yapmadım.
Sancar. Sancar oldu, Allah kahretsin.
Kimin numarası abi bu? Kimin numarası?
Sancar ne yapıyor?
Dün ettiğin laftan anlamalıydım.
Ama sen de öğreneceksin tamam olmadığını. Sen de benim yaşadıklarımı yaşayacaksın.
Abin çekip göndermiş fotoğrafları.
Yok vallahi.
Yalan yok! Nare'nin peşine daha önce ona zarar veren abini mi taktın? O kıza kabuslar gösteren abini, ha? Şimdi neyin var neyin yok topluyorsun. Ananın evine gidiyorsun. Yürü git! Yürü git!
Yürü be Sancar abi! Meydanda adam görsün!
Hop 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 hop.
Ya ayırın şunları, ayırın.
Sen artık yeter! Yeter artık! Yeter! Bırak! Yeter! Bırak!
Elvan dur.
Sen ne biçim karısın sen?
Elvan.
Bırak! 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 Yeter! Yeter be! Yenge. Sen yettin artık lan! Allah'ın aşkına yenge. Yeter! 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 Bırak!
Elvan. İyi misin?
Senin için ağlıyordum. Gediz beni teselli ediyordu. Onun fotoğrafı...
Tamam. Sorun yok. Kusura bakma.
İnandın.
Özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim. Ya tamam affetme beni ama her şey için çok özür dilerim.
Hakkını sen mi aldın?
Ben aldım.
Kan vardı. Akın sağ mı sadece?
Sancar? Sancar? Yapmadın değil mi?
Yapmadım de.
Sadıç. Bak Müge günlerdir susuz bırakmış herifi. Eğer sen bir şey yapmadıysan da ölmek üzeredir ha. Ne yaptın, nereye koydun gözünü seveyim.
Dur bir kadın. Dur bir kadın ya. Dur bir kadın. Rezil ettin bizi millete ya.
Ben neyi rezil edecekmişim? Kendi etti bütün rezilliği. Bırak o ellak elti bozmasını yol ben.
Ya yıldım. Vallahi yıldım ya. Sen nereden geldin ya?
Galleşin birinin bıyıklarını yolem diye geldim ama zaten yolunmuş. Allah'ım bana başka bir galleş nasip etti. Bırak işimi bitireceğim.
Elvan! Kızım bir dur, ne yapıyorsun ya?
Menekşe'nin ettiklerini kanıma kulunç edeceğime, aleme gülünç edem dedim ama. Sen pek taraf değilsin yalım.
Durum ne içeride?
Bunun elinden zor aldık işte. Anam Menekşe'yi içeri soktu. Millet de fotoğrafları konuşuyor yalım.
Sen Elvan'ı al eve git. Meleği de merak etme, Zehra'nın yanında.
Hiçbir şey demeden gitti.
Bu herifi de bunun gizemini de.
Öyle mi Sancar Efe? İyi. Bizde de öyle. Tebrik ederim Kavruk.
Sağ ol Alacakuş.
Tebrik falan yok. Seninle sonra konuşacağız. Sizi de kutlarım.
Sağ olun. Nare Hanım hoş geldiniz.
Buyur geç. Narefe.
Lan de evleniyor mu lan? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun yenge.
Sağ olun.
Buyurun buyurun oturun, oturun, oturun. Herkes otursun. Buyurun. Şimdi Nare Hanım benim kızımın anasıdır. Kendisine benim de Sadıcımın da hürmetinden kimsenin şüphesi olmayacak. O yüzden o fotoğrafları sileceksiniz. Tamam mı?
Aha, roket hedefe kilitlendi. İkinci bir patlamaya hazır olalım.
Ana sakın.
Nare Hanım hoş geldin. Menekşe'nin ettiği büyük cahillikti. Bir vakitler benim ettiğim gibi. Sene atılan iftiralardan sebep kusura kalma. Aslı yok biliriz. Kızının babası Sancar oğlumsa Gediz oğlum da amcasıdır. Onu da biliriz. Biz seni biliriz. Namusuna kefiliz. Sen de bizi bil. Affet gari.
Allah affetsin. Ama teşekkürler.
Elvan. Gelin kız geç bakayım kenara. Geç bakayım yana. Hadi kalk bakayım kızım.
Sancar. Kızım bekliyor, unutma.
Unutmam.
Hanımlar, hızlı bir gece oldu. Sabah olmadan dağılalım, öyle değil mi? İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Biz gitmiyoruz mu? Gideceğiz tabii. Kalacak halimiz yok ya. Ben de onu diyorum ga. Hadi.
Anne.
Efendim Nare.
Gediz, durum ne?
Vallahi soteye yattım. Köyün çıkışından çıkmasını bekliyorum. Çıktı. Peşindeyim. Eve doğru gitmiyor. Bodrum yoluna döndü.
Akın'a gidiyor kesin. Tahminimiz doğruymuş.
Ulan Sancar, nereye sakladın şu herifi?
Gediz sakın kaybetme Sancar'ı. Sakın.
Tamam tamam. Hızlandı, hadi kapatıyorum ben.
Nereye kadar dolaşacağız Sancar Efe? Bırakmayacağım lan senin peşini. Lan Allah'ın manyağı. Dolaştıra dolaştıra beni buraya mı? Kavruk.
Sabah şeriflerin hayır olsun Gediz ağa.
Sancar nerede?
Biz onunla arabaları değiştirdik köyde.
Ulan siz adama kafayı yedirtirsiniz lan.
Yani dedi dedi, onu da dedi efendim. Dedi sen onu al kendi mekanına götür. O zaten kafayı yiyecek. Acık o da eselsin gari dedi. Öğle vaktine kadar da eseliyse söyle ona zeytinliğe gelsin. Onunla bir hesap göreceğiz dedi.
Ne hesabı görecekmiş?
Ben ne bileyim gari, bana bir şey demedi. Emme bana sorarsan şu fotoğraf var ya, onun hesabını görecek.